Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kâlallahu Teala fi kitâbihil kerîm ve Eyyûbe iz nâdâ rabbehu ennî messeniyedurru ve ente erhamur rahimin. Sadakallahul azim. Bu dersimize kadar peygamberlerin bir kısmını okumuştuk. Bu peygamberlerin Kur'an-ı Azimüşşan'da nasıl geçtiğine birer ikişer misaller vermiştik. Mızraklı İlmihal müellifi Kutbuddin İzniki Hazretleri bize Kur'an-ı Azimüşşan'da ismi geçen peygamberleri hatırlatarak onlara imanın kuvvetlenmesini ve onların Kur'an-ı Azimüşşan'da geçtiğini hatırlamamızı bize tavsiye buyurmuştu. Hatta bunu vacip diye nitelemişti. Biz de bu hatırlamayı, Kur'an-ı Azimüşşan'da bu peygamberlerin isminin geçtiğini iyice idrak etmeyi artırabilmek için her bir peygamberle alakalı geçen ayetlerden birer ikişer misaller vermek istiyoruz. İnşallah bu dersimizde diğer peygamberlerin isimlerini ve Kur'an-ı Azimüşşan'da geçme şekillerine birer ikişer misal vereceğiz. Sıradaki peygamber Eyüp Aleyhisselam. Eyüp Aleyhisselam, Eyüp sabrı diye meşhur olan peygamberdir ki dersin başında okuduğumuz ayet-i kerimede Allahu Zülcelal'e hastalığında Allah'a yalvarış şekli, Allah'a yöneliş şekli şöyle ifade ediliyor. Ve Eyyub'e iznâdâ rabbehu, Rabbine nida etti. Enni messeniye durru, Ya Rabbi bana bir zarar dokundu. Ve ente erhamur rahimin. Sen, halbuki sen rahmet edenlerin en merhametlisisin diyerek Allahu Zülcelal'e Ya Rabbi beni iyileştir, bana şifa ver demek yerine Ya Rabbi bu zarar bana dokundu, sen de rahmet sahibisin diyerek diğer bir ayet-i kerimede ise Allahu Zülcelal buyuruyor ki وَذْكُرْ عَبْدَنَا Eyyub, kulumuz Eyyub'u zikret, hatırla. İz nâdâ rabbehu ennî messeniyeşşeytânu binusbin ve azâb. Şeytan bana bir nusub ve azab olarak bir yorgunluk, bir zorluk dokundurdu şeklinde Allahu Zülcelal'e yalvarıyor. Allahu Zülcelal'in ona şifayı vesile kıldığı bu iki ayetin de devamında urkudu biricilik ifadesiyle ayağını yere vur şeklinde. Sonrasında hâdâ muğteselun bâridun ve şerab, bu yıkanmak için çıkan bir sudur şeklinde Allahu Zülcelal bir mucizeyle Eyüp Aleyhisselam'ın ayağını yere vurarak çıkan suyla şifa bulmasını sağladığı ayet-i kerimeleri hatırlamış olalım. Diğer bir peygamber ise Şuayb Aleyhisselam'dır ki Şuayb Aleyhisselam'la ilgili ve ilâ Medyene ahâhum Şuaybe kâle yâ kavmi i'budullâhe mâ lekum min ilâhin gayruh. Şuayb Aleyhisselam Medyen halkına gönderildiği ve orada özellikle ve lâ tenkusul mikyâle vel mizan ifadelerinden de anlıyoruz ki Medyen halkına gönderildiğinde Medyen halkı özellikle ölçü birimlerinde, tartıda adaletsizlikler yaptığı için Özellikle Şuayb Aleyhisselam'ın Allah'ın rahmetini onlara ulaşmasının vesilesi olarak bunlara dikkat etmeleri gerektiğini bu ayet-i kerimelerin devamında görmüş oluyoruz. Dolayısıyla ticaretimizde de iktisatta da ahlaklı olmamız gerektiği, bu ahlakın Şuayb Aleyhisselam kıssasında anlatıldığını görüyoruz. Bunlara da mütalaa etmeye gayret edelim. Dersin kısalığı sebebiyle biraz hızlı olarak e, geçmek zorunda kalıyoruz. Yine aynı şekilde Şuayb Aleyhisselam'ı e, Medyen halkı kendi babalarının dinleri üzerine kalmak hususunda Şuayb Aleyhisselam'ın tebliğine karşı çıktıkları ayet-i kerimelerde izah ediliyor. Sıradaki diğer peygamber ise Musa Aleyhisselam ve Harun Aleyhisselam'dır. Harun Aleyhisselam biliyorsunuz Musa Aleyhisselam'ın kardeşidir. Kur'an-ı Azimüşşan'da şöyle geçiyor. Ve hel etâke hadîsü Musa İz ra'â nâran fekâle li ehlihim kütû inni ânestu nâran lealli âtîkum minhâ biqabesin ev ecidu alen nâri hudâ. Kendi ailesiyle Musa Aleyhisselam bir ateş gördüğünü ve o ateşin neticesinde ailesine dedi ki li ehlihi imküsü, siz burada durun dedi ailesine. İnni ânestu nâra, ben bir ateş gördüm. Lealli âtîkum minhâ biqabesin, size o ateşten ya bir meşale getiririm. Ev ecidu alen nâri huda, veya orada bir rehber, bir yöntem, bir mana bulurum. Ev ecidu alen nâri huda, orada bir rehber bulurum şeklinde Musa Aleyhisselam'ın ifadesi Kur'an-ı Azimüşşan'da geçiyor. فَلَمَّا اَتَاهَا نُودِيَ يَا Musa. Oraya gelince Musa Aleyhisselam'a nida edildi ki inni ene rabbuke fahle'an aleyk. Ey Musa, ben senin Rabbinim şeklinde bir nida duydu. Fahle'an aleyk, ayakkabılarını, naillerini çıkarması Musa Aleyhisselam'a emir buyurulmuş oldu. Biz de buradan edebi öğreniyoruz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kabri şeriflerini ziyaret ederken ayakkabılarımızı çıkartarak, dışarıda bırakarak Efendi Hazretlerimizin bize öğrettiği gibi giriyoruz. Dolayısıyla biz tazim ettiğimiz noktalarda ayaklarımız, ayakkabılarımızı çıkarma edebini bu ayeti kerimelerden öğrenmiş oluyoruz. İnneke bil vadil mukaddesi tuva. Ey Musa, sen mukaddes bir vadi olan Tuva vadisindesin. Dolayısıyla ayakkabılarını çıkar. İnneni enallah. Muhakkak ki ben senin Rabbinim. La ilahe illa ene fa'buduni ve akimis salate li zikri. Sadece bana ibadet et ve beni hatırlamak için, bana anmak için namaz kıl şeklinde Musa Aleyhisselam'ın Mevla Teala ile görüşmesi, Firavun'un karşısına çıkacağı zaman da Musa Aleyhisselam'ın yanına Harun'u istemesi ve cealli veziran min ehli ayeti kerimesiyle istemesini görüyoruz. Harun'a ahi üştüd bihi ezri ve eşrikhu fi emri. Harun'a ahi, kardeşim Harun'u bana vezir kıl Allah'ım, yardımcı kıl Allah'ım diyor. Sonrasında üştüd bihi ezri, Onunla işlerimi, arkamı kuvvetlendir ve eşrikhu fi emri, benim işlerime ortak olup bana yardımcı olması hususunda Harun Aleyhisselam'ı bir görevlendirme yapması için Musa Aleyhisselam istemiş oluyor. Sonrasında Musa Aleyhisselam'la ilgili meşhur kıssalardan bir tanesi de Musa Aleyhisselam'ın e, Firavun'un sihirbazlarıyla yapmış olduğu mübareze esnasında e, yapmış olduğu konuşmalar da Kur'an-ı Azimüşşan'da geçiyor. فَاُلْقِيَ السَّحَرَةُ سُجَّدًا قَالُوا آمَنَّا بِرَبِّ هَارُونَ وَمُوسَى diyerek Musa Aleyhisselam فَاَلْقَى عَصَاهُ, asasını attı. فَاِذَا هِيَ حَيَّةٌ تَسْعَى, o atmış olduğu asa e, tıslayan bir yılana dönüştü şeklinde Kur'an-ı Azimüşşan'da detaylarıyla anlatılıyor. Sonrasında sihirbazların İslam'a girmesi gibi detaylar da beraberinde فَاُلْقِيَ السَّحَرَةُ سُجَّدًا ve o sihir yapan sihirbazlar tekrardan secdeye kapandılar ve dediler ki قَالُوا آمَنَّا بِرَبِّ هَارُونَ ve Musa. Biz Harun ve Musa'nın Rabbine iman ettik şeklinde sihirbazların imana gelmesi de Kur'an-ı Azimüşşan'da beyan ediliyor. Sonrasında e, Musa Aleyhisselam Tur Dağı'na çıktığında e, Samiri'nin yapmış olduğu buzağıya tapmaları suretiyle Beni İsrail'in hidayetten çıkması da Kur'an-ı Azimüşşan'da yine uzun uzun ayet-i kerimelerde ifade ediliyor. Ondan sonra Musa Aleyhisselam e, dönünce Ya Beni İsrail'e kad enceynâküm min aduvvikum. Sizi Mevla Teala düşmanınızdan kurtardı. Firavun'un zulmünden kurtardı. Onların denizde boğulmasıyla o zulümden kurtulmuş oldunuz. Ve ve'adnâküm cânibet tûril eymen. Tur Dağı'nın sağ tarafında size vaat etti ki ve nezzelnâ aleykumul menne ve selve. Size bıldırcın eti ve kudret helvası Mevla Teala indirdi. Dolayısıyla Mevla Teala'nın bu kadar nimetlerine rağmen siz nasıl bu sapkınlıklara düştünüz ifadeleriyle Allahu Zülcelal'in birçok ayet-i kerimede Musa Aleyhisselam ve kavmi Beni İsrail'le yaşamış olduğu imtihanlar, haller e, ifade ediliyor. Musa Aleyhisselam Allahu Zülcelal'le görüşmekten dönünce diyor ki Harun Aleyhisselam'a Gâle ya Harun, ey Harun, mâ mena'ake iz ra'eytehum zallu. Onları dalalete düşerken gördüğünde seni ne engelledi? Niye onlara hidayet etmedin? Hidayeti onlara anlatmadın, öğretmedin deyince Ella tettebi'an, bana tabi olmadın mı? Efe asayte emri, benim emrime isyan mı ediyorsun? Kâle yebne ümme, ey babamın oğlu. La te'hud bi lihyeti ve la bi ra'si. Benim sakalımı başımı çekiştirme.
İnni haşitu en tekule farrakte beyne beni İsrail ve lem terkub kavli. Ben korktum ki sen Beni İsrail'le benim aramda ne yapacaksın? Fitne çıkarttın. Onlara tebliğ ederken o tebliğ esnasında Musa Aleyhisselam'la Beni İsrail'in arasını ayırdın şeklinde bana demenden korktum. Dolayısıyla emir bil marufu yapıp geri çekildim demiş oldu Harun Aleyhisselam. Bu tarz ifadelerle o günkü yaşanan zorluklar ve imtihanlar bizlere gösteriliyor ki bir benzerini bugün yaşadığımızda biraz daha metanet, biraz daha dikkat, biraz daha emir bil marufun asli vazifemiz olduğunu unutmamamız. Eğer emir bil marufu terk edersek efe asayte emri manasına düştüğümüz unutulmasın diye bu ayet-i kerimeler bizlere Kur'an-ı Azimüşşan'da zikrediliyor. Çok fazla ayet olduğu için bu birkaç misalle yetinelim. Sonrasında Zülkifl Aleyhisselam ve İsmail ve İdris ve zel kifl kullun mine's sabirin ve edhalnahum fi rahmetina innehum mine's salihin. İsmail Aleyhisselam, İdris Aleyhisselam ve Zülkifl Aleyhisselam'ın kullun mine's sabirin. Bunların her biri sabredenlerden olarak ayet-i kerimede bizlere bildiriliyor. Ve edhalnahum fi rahmetina innehum mine's salihin. Onları <coughs> onları rahmetimize, hidayetimize kabul ettik. İnnehum minas salihin. Onlar salihlerdendir şeklinde Zülkifl Aleyhisselam'da Kur'an-ı Azimüşşan'da beyan ediliyor. Sonrasında Davut Aleyhisselam ve ateyna Davud'e zebura şeklinde kendisine verilen Zebur kitabı Kur'an-ı Azimüşşan'da beyan edilmekle beraber ve rabbuke a'lem bimen fis semavati vel ard. Rabbin yerlerde ve göklerde olanların her birini bilendir. Ve lekad faddalna ba'dan nebiyyina ala ba'din. Biz nebilerin bazısını diğer bir bazısına üstün kıldık. Ve ateyna Davud'e zebura. Biz Davut Aleyhisselam'a da Zebur adlı kitabı verdik buyrularak Davut Aleyhisselam ve Süleyman Aleyhisselam'a mülk ve saltanatın verilmesiyle beraber e, kitap olarak da Davut Aleyhisselam'a Zebur'un verildiği, Davut Aleyhisselam'ın sesinin Davudi olması, aynı şekilde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin de e, Savmu Davudi dediğimiz ibadetlerle, yani ibadet türlerinde de Davut Aleyhisselam'ın bir gün arayla oruç tutması orucu da ve ibadeti de Davut Aleyhisselam'ın övülmektedir hadis-i şeriflerde. Biz Kur'an-ı Azimüşşan'da geçen ayetleri daha çok ele almaya gayret ediyoruz. Bir sonrası Süleyman Aleyhisselam ki Süleyman Aleyhisselam yine saltanatıyla bilinmekte. Rabbi gfirli ve hebli mulken la yenbagî duasıyla bilinmekte. Ey Rabbim beni affet, Rabbi gfirli bana mağfiret eyle ve hebli bana hibe olarak ver. Mülken la yenbagî li ahadin min ba'di, benden sonrasında hiç kimseye nasip olmayacak bir mülkiyeti bana ikram eyle diye Mevla Teala'ya dua ediyor. Mevla Teala'ya Süleyman Aleyhisselam Özür dilerim. Süleyman Aleyhisselam'a Mevla Teala birçok mülkler veriyor. Bunlardan birçoğunun Kur'an-ı Azimüşşan'da misali anlatılıyor. Mesela ve huşira li Süleymane cunuduhu minel cinni vel insi ve tayr. Süleyman Aleyhisselam ordu olarak cinlerden, insanlardan ve kuşlardan bir ordu topladığı ifade ediliyor. Fehum yuzaun. Onların hepsini sevk ediyordu. Hatta iza etev ala vadin nemli. Ee, Karınca vadisine geldiklerinde qalet nemletun ya eyyühen nemlu duhulu mesakinekum. Karıncalardan bir tanesi dedi ki ey karıncalar evlerinize girin. La yahdimennekum Süleymanu ve cunuduhu. Süleyman ve ordusu sizi çiğnemesin. Ve hum la yeş'urun. Onlar bunu hissedemezler deyince fetebesseme dahiken min kavliha. Süleyman Aleyhisselam onların sözlerini anlayınca fetebesseme, tebessüm etti. Dahiken min kavliha. O karıncanın sözünü duyduğu için ona gülerek tebessüm ettiği Kur'an Azimüşşan'da ifade buyruluyor. Dolayısıyla kuşların, hayvanların dillerinden anlaması ve onların bir ordu olarak verilmesi, aynı şekilde وَلِسُلَيْمَانَ الرِّيحَ غُدُوُهَا شَهْرٌ وَرَوَاحُهَا شَهْرٌ şeklinde rihin yani rüzgarın da e, Süleyman Aleyhisselam'ın emrine amade kılınması ve minel cinni men ya'melu beyne yedeyhi biizni rabbih, cinlerin de Süleyman Aleyhisselam'ın önünde Allah'ın izniyle, Rabbinin izniyle e, Süleyman Aleyhisselam'ın emrine amade kılınması ayet-i kerimelerle bizlere beyan ediliyor. Ve men yezigh minhum an emrina nuzikhu min azabis sa'ir. Onlardan da eğer Süleyman Aleyhisselam'a itaat etmeyip e, Allah'ın emrinden dışarı çıkanlar olursa nuzikhu azabes sa'ir, o an itibarıyla hemen azapla cezalandırılması da bir mucize olarak o gün itibariyle gösterilmiş mucizelerden. Sıradaki diğer peygamber ise İlyas Aleyhisselam ve Elyase Aleyhisselam'dır ki ve inne İlyâse leminel murselin şeklinde ayet-i kerimede geçiyor. İz kâle li kavmihi elâ tettekûn eted'ûne ba'len ve tederûne ahsenel hâlikîn. O İlyas Aleyhisselam peygamberlerdendir ki kavmine dedi ki ey kavmin elâ tettekûn, korkmuyor musunuz? Allah-u Zülcelal takva üzere değilsiniz. Eted'ûne ba'len, ba'l denen puta tapıyorsunuz ki ve tederûne ahsenel hâlikîn, haliklerin en güzeli olan Allahu Zülcelal'i terk ediyorsunuz. Allah'a Rabbeküm ve Rabbe âbâikumul evvelîn. Allahu Zülcelal sizin ve sizden öncekilerin Rabbidir şeklinde İlyas Aleyhisselam'ın nidası bahsediliyor. Elyase Aleyhisselam hakkında da bir ayet-i kerime okuyalım. Ve İsmail'e vel Yesa'a ve Yunus'a ve Lut'a. İsmail Aleyhisselam, Yunus Aleyhisselam ve Lut Aleyhisselam ve küllen faddalna alel alemin. Bunların her birini biz alemlere faziletli kılındık şeklinde buyurulan ayet-i kerimelerle beyan edilmiş. Sıradaki peygamber Yunus Aleyhisselam. Sıradaki peygamber Yunus Aleyhisselam ki Kur'an-ı Azimüşşan'da Zennun, yani nun sahibi, yani balık sahibi şeklinde ifade edilen peygamber. Ayet-i kerimede ve zennuni izzehebe mugadiben.
Yunus Aleyhisselam kızgın olarak gitmişti. فَظَنَّ اَلَّنْ نَقْدِرَ عَلَيْهِ. Bizim ona güç getiremeyeceğimizi zannetti. Yani gittiği yerde Mevla Teala'nın ona güç getiremeyeceğini zannetti. فَنَادَى فِي الظُّلُمَاتِ. Karanlıklarda nida etti. اَلَّا ilahe illa ente subhanek. Ya Rabbi senden başka ilah yoktur. Seni tenzih ediyoruz şeklinde karanlıklarda sonrasında Mevla Teala'ya nida etti. İnni kuntu minez zalimin. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Bazı belalar olduğu zaman Hasan Efendi Kuddise Sirruhu derdi ki bu la ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin zikrini çok yapalım. Bu belayı üstümüzden def etmesi manasında. Festecebnâ leh. Bu duanın neticesinde Yunus Aleyhisselam'a isticab edildi, icabet edildi. Ve necceynâhu minel gam ve onu kederden Allah-u Zülcelal biz kurtardık buyuruyor. Ve kezâlike nuncil mu'minin, iman edenleri bu şekilde kurtarırız buyuruyor. Bugün zulüm altında, karanlıklar altında olan kardeşlerimize de Mevla Teala'nın bu şekilde kurtarmasını niyaz ediyoruz. Hususa Gazze'deki zor durumdaki kardeşlerimizi Mevla Teala'nın bu şekilde kurtulmasını Mevla Teala'dan niyaz ediyoruz. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Bu ayeti de, bu ayet-i kerimeyi de çok fazla zikrederek biz de bu kardeşlerimize destek olalım. Kur'an-ı Azimüşşan'da Yunus Aleyhisselam'ın kavmi hidayete eren kavim olarak azaba düşmeyip hidayete ermesi olarak şu ayeti kerimede bize beyan buyuruluyor. فَلَوْلَا كَانَتْ قَرْيَةٌ آمَنَتْ فَنَفَعَهَا اِيمَانُهَا اِلَّا قَوْمَ Yunus. Yunus Aleyhisselam'ın kavmi haricindeki kavimler helaka uğramışlar. Ama Yunus Aleyhisselam'ın kavmi tevbe edip hidayete bulmuşlar. لَمَّا آمَنُوا, ne zaman ki iman ettiler, keşefnâ anhum azâbel hizyi fil hayâtid dünya ve metta'nâhum ilâ hîn. Onlardan hizin azabı kaldırıldığı adıymış, Kur'an adıymış e, bu tek kavim topluca tevbesi sebebiyle kurtulan tek kavim olarak Yunus Aleyhisselam'ın kavmi zikrediliyor. Diğer bir kalan peygamber ise Zekeriya ve Yahya Aleyhisselam'dır ki sıradaki peygamber Zekeriya Aleyhisselam'dır. Zekeriya Aleyhisselam'ı özellikle Meryem validemizle olan münasebetlerinden de tanımış oluyoruz. Ee, özellikle Meryem validemizin yanına girdiğinde görmüş olduğu meyveler Kur'an-ı Azimüşşan'da beyan ediliyor. Orada e, küllema dekhala aleyha Zekeriya el mihrabe. Zekeriya Aleyhisselam ne zaman ki Meryem validemizin ibadet ettiği mihrabına girince vecede indeha rizqa, orada farklı meyveler bulması ve bulmuş olduğu meyvelerin e, o zamanki şartlarda bulunamayacak olduğu için kâle ya Meryem ennâ leki hâdâ. Ey Meryem, bunlar nereden geldi sana şeklinde Sorulunca Zekeriya Aleyhisselam tarafından قَالَتْ هُوَ مِنْ عِنْدِ اللّٰهِ, Meryem validemizin bunun Allah katından geldiğini, اِنَّ اللّٰهَ يَرْزُقُ مَنْ يَشَاءُ بِغَيْرِ hisab şeklinde Allah dilediğini hesapsız bir şekilde rızıklandırır şeklinde buyurarak bu mucizeler bizlere imanımızı pekiştirmemiz, Kur'an'a ibadetin, Kur'an'a imanın kişinin e, mucizeye inanmasının güçlenmesi bağlamında bize Kur'an-ı Azimüşşan'da zikrediliyor. Zekeriya Aleyhisselam aynı şekilde e, kendisine yaşlı olmasına rağmen e, evlat verilmesiyle müjdelenmesi meselesi Kur'an-ı Azimüşşan'da şöyle anlatılıyor. Hünalike da'a Zekeriya Rabbeh. Zekeriya Aleyhisselam bir dua etti. Kâle Rabbi hebli min ledunke zürriyeten tayyibe. Ya Rabbi bana senin katından tayyip, temiz bir zürriyet ikram eyle diye dua etti. İnneke semi'ud dua. Ey Allah'ım sen duaları kabul edersin. Dua, duaları işitensin şeklinde Zekeriya Aleyhisselam dua etti. Fenadethul melâiketu ve huve kâimun yusalli fil mihrab. Melekler ona mihrapta namaz kılarken nida ettiler. Dediler ki İnnallâhe yubeşşiruke bi Yahya. Allah-u Zülcelal seni Yahya Aleyhisselam ile müjdeledi. Musaddikan bi kelimetin minallah ve seyyiden ve hasuran ve nebiyyen minas salihin diyerek Yahya Aleyhisselam'ın güzel vasıflarını sayarak Yahya Aleyhisselam'la müjdelendiği ifade edildi. Yine diğer bir ayet-i kerimede yine Zekeriya Aleyhisselam'ın Yahya Aleyhisselam'la müjdelendiği Ya Zekeriya inna nübeşşiruke bi gulamin ismuhu Yahya lem nec'al lehu min qablu semiyya. Bundan önce kimseye böyle bir ismi vermediğimiz Yahya ismiyle seni bir evlatla müjdeliyoruz şeklinde Yahya Aleyhisselam'ın e, müjdelenmesi Kur'an-ı Azimüşşan'da zikredilmiş oldu. İsa Aleyhisselam'a geldik. İsa Aleyhisselam da yine aynı şekilde babasız olarak Meryem validemizden doğuşu Kur'an-ı Azimüşşan'da Meryem validemizin ve huzzi ileyki bi ciz'in nahle tusaqit aleyki rutaben ceniyye şeklinde Meryem validemizin doğum esnasında hurma ağacına vurması ve oradan taze hurmaların e, ona verilmesiyle alakalı ayet-i kerimelerle İsa Aleyhisselam'ın doğumu Kur'an-ı Azimüşşan'da beyan ediliyor. Sonrasında Meryem validemizin kavmine gelişi feetet bihi kavmeha tahmilu, kucağında bir bebekle yani İsa Aleyhisselam'la kavmine gelişi, kavminin de galu ya Meryemu lekad ci'te şey'en feriyya, ey Meryem çok çirkin bir hal üzere görüyoruz seni şeklinde kavminin Meryem validemize e, ifadeleri Kur'an-ı Azimüşşan'da geçiyor. Devamında ya uhte Harun ma kana ebuki imra'a sev'in ve ma kanet ummuki bagiyya. Ey Harun'un kız kardeşi, ey Meryem. Ee, burada aslında Harun Aleyhisselam'dan bahsetmiyor.
Meryem validemizin e, ya bir erkek kardeşi vardı Harun diye ya da Harun Aleyhisselam'ın neslinden gelmek sebebiyle bahsediliyor. Ya uhte Harun'a, ey Harun'un kız kardeşi. Mâ kâne ebûki imra'a sev'in. Senin baban kötü birisi değildi. Ve mâ kânet ummuki bagiyya. Senin annen de azgın birisi değildi. Dolayısıyla bu hal olmadı mahiyetinde bir ifadeler kullanılmasının neticesinde, yani Meryem validemizden konuya cevap vermesi istenince fe eşarat ileyh, Meryem validemizin İsa aleyhisselama işaret etmesi, beşikteki o yeni doğmuş bebeğe işaret etmesi, kalu keyfe nukellimu men kâne fil mehdi sabiyya, biz beşikteki e, bebekle nasıl konuşacağız şeklinde ifade buyurulması, ondan sonra İsa aleyhisselamın konuşması, Kur'an-ı Azimüşşan'da bir bebeğin konuşması olarak kâle inni abdullah, ben Allah'ın kuluyum dedi İsa aleyhisselam. Âtâniyel kitab, bana kitap verildi ve cealeni nebiyya, Allah-u Zülcelal beni nebi kıldı şeklinde e, Kur'an-ı Azimüşşan'da konuşması devam ediyor. Ve berran bi valideti ve lem yec'alni cebbaran şakiyya. Ve benim anneme iyilik yapmam bana Allah-u Zülcelal tarafından emir buyuruldu diye devam ediyor ayet-i kerimeler. Yani bir bebeğin Kur'an-ı Azimüşşan'da konuşması olarak İsa Aleyhisselam'ın konuşması ifade ediliyor. İsa Aleyhisselam'la ilgili yine aynı şekilde İsa Aleyhisselam'ın vefatı Kur'an-ı Azimüşşan'da e, ifade ediliyor. Özellikle ve kavlihim inna katelnel mesiha İsa ibn Meryem Resulallah. Öz, evet. Onların e, Meryem'in oğlu İsa'yı öldürdüklerini iddia etmeleri ve ma kateluhu ve ma salabuhu. Onlar ne öldürebildiler ne onu asabildiler. Velakin şubbihe lehum, fakat bu hal onlara karışık bırakıldı. Ve innellezîne ihtelefû fîhî lefî şekkin minh mâ lehum bihi min ilmin illa ittibâ'az-zan ve mâ katelûhu yakînâ. Onu yakîni olarak öldüremedikleri ayet-i kerimede ifade edilince ayet devam ediyor. Ber rafa'ahullahu ileyh. Allahu Zülcelal onu yükseltti. Ve kânallâhu azîzen hakîmâ. Allahu Zülcelal izzet ve hikmet sahibidir. Evet, İsa Aleyhisselam'ın kendine iman edenlere şahit olacağı da ayet-i kerimenin devamında ifade edilmiş oldu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e kadar gelmiş olduk kitabımızda. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin faziletleri ile alakalı ayet-i kerimeleri, hadis-i şerifleri saysak burada herhalde bayağı birkaç dersten fazla alacaktır. Ama netice itibarıyla Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem en azından bir iki ayetle hatırlayalım. مَا كَانَ مُحَمَّدٌ أَبَا أَحَدٍ مِنْ رِجَالِكُمْ وَلَاكِنْ رَسُولَ اللّٰهِ. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem sizden herhangi bir kimsenin babası değildir. وَلَاكِنْ رَسُولَ اللّٰهِ, fakat o Allahu Zülcelal'in Resulüdür ve hatemen nebiyyin, gönderilmiş peygamberlerin hatemi, sonuncusudur.
Ve kânallâhu bikulli şeyin alîmâ. Allah-u Zülcelal her şeyi bilendir. Diğer bir ayet-i kerimede ve mâ arsalnâke illâ rahmeten lil âlemîn. Biz seni alemlere rahmet olarak gönderdik buyruluyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin adı anıldığında ona salatu selam getirelim. Kalbimize bu rahmeti artıralım inşallah. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala seyyidina Muhammed. Diğer bir ayet-i kerimede ve inneke le ala hulukin azim. Muhakkak ki sen azim olan, yüce olan bir ahlak üzeresin buyruluyor. Diğer bir ayet-i kerimede لَقَدْ كَانَ لَكُمْ ف۪ي رَسُولِ اللّٰهِ اُسْوَةٌ حَسَنَةٌ. Sizin için Allah'ın Resulü Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'de üsve-i hasene, en güzel örnek vardır. Örnek olarak eğer örnek arıyorsanız, eğer izinden gidecek bir numune alıyorsanız o size Muhammed Mustafa'dır. Limen kâne yercullâhe vel yevmel âhir. Allah'ı ümit ediyorsanız, Allah'ı istiyorsanız ve kıyamet gününde başarıyı istiyorsanız, en büyük kazancı istiyorsanız o zaman Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem sizin için en büyük önderdir, en büyük örner, örnektir, rehberdir. Mevla Teala bu rehberliğe tam tabi olmayı, Efendimiz'e tam itaat etmeyi, ona itaat eden Mevla'ya itaat etmiştir ayet-i kerimesiyle itaati kalbimize yansıtabilmeyi bizlere ikram eylesin. Ee, onları ne kadar çok zikredersek edelim, ne kadar anlatmaya çalışırsak anlatalım, her zaman eksik kalacaktır. O kemalatı, o manayı bizim yansıtabilmemiz, anlatabilmemiz mümkün değildir. Ama istiyoruz ki dillerimiz bu şerbetle güzelleşsin. Mevla Teala gönlümüzü, dilimizi, hayatımızı onların nuruyla nurlandırsın inşallah. Kalan yerden inşallah bir sonraki dersimizde ilmihale başlamış olacağız. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.